Kameramanlarım iş başında. Evet. <laughs> Az önce drone'la çekim yaptılar. O yüzden ben epey bir ilerideyim bizimkilerden. Dün doksan yedi kilometre sürmüşüz. Tırmanmadık yani, doğru düzgün bir tırmanışımız yoktu ama e, epey hem sıcaktı hem de çok uzundu yani yol. Bir de kamp yeri arama falan derken bayağı yorulmuştuk. Camide kaldık. Şu arkadaki köyün camisinin avlusunda kaldık. Ah, çok güzeldi ya. Matı tulumuz serip yattık direkt. Bayağı iyi oldu yani bizim için. Tur inanılmaz güzeldi ya. Üç gün, bu üçüncü gün oluyor. Ama sanki böyle üç aydır yoldaymışım gibi. Yani dolu dolu geçtiği için her an çok güzel geçiyor. Ah, zaten coğrafyaya bayılıyorum. Bu coğrafyaya bayılıyorum. Çok güzel. Yani beş sene önce gelmek istediğim, hedeflediğim yolu şu an bu ekiple geliyor olmama çok <laughs> şaşırıyorum. Hayal etsem böyle olmazdı yani. Ee, çok mutluyum bu durumdan. Ee, akşam sağ olsun e, köyden Ahmet diye bir çocuk vardı, bize çay falan demlemişti. Getirdi. Epey bir muhabbet ettik. Güzel oldu. Ee, köyün çocukları zaten acayip ilgililerdi. Yani böyle sekiz yaşındaki çocuklar falan hani ekmeğiniz var mı, bir şeye ihtiyacınız var mı, gelin bizde kalın falan diyorlar. E, acayip tatlılar ya. Bugün de bir altmış kilometre falan yolumuz var. Artık Van merkeze gideceğiz. Böyle altı yüz metre falan tırmanışımız varmış ama o muhtemelen böyle <laughs> sahil boyu in çık falan olacak. Van'da da böyle bakalım nerede kalacağız. Şu an emin değiliz, kamp mı atsak, bir yerde mi kalsak falan diye. Bugün artık e, ben ve Sedat için turun son günü diyebilirim yani. Yarın sabah ayrılıyoruz Volkan'ın yanından. Volkan zaten iki aydır yolda, o devam edecek. Gidiyorlar.
Ve işte o kahramanlar.
Gel bir tadına bak yumurtanın peyniri.
Gel sen de ya.
Vallahi. Yeniyor.
Aa.
Şey, Sedat da dahil.
<laughs> Bana da tutabilirsin ya.
Hepimizi yıkayacağım az sonra ben.
<laughs>
Şey, şu orta çantanın içinde. Kuma girdik ya, bayağı tozlanmış. Güzel koktu ha. Mis.
Toprak çok güzel.
Yine gökyüzüne doğru bir çıkış. Çekiyorum abi. <laughs> Çek bizi de çek diyor. Van Gölü'nü görene kadar bayağı şeydi, yol genişti. Ee, Van, göl, gölün etrafından sonra böyle biraz daraldı. Şöyle. Ama şey yani çok sıkıntı değil de hani biraz daha dikkatli sürülebilir belki burada. Bir de e, trafik de yoğun yani diğer yerlere göre. Ah, güneş var ya, mahvetti. <laughs> Bugün böyle inçik inçik gidiyoruz. Ay çok sıkıntı değil de o. Güneş bir yandan.
Bunların bazıları selam vermek için, bazıları da dikkat et bak geliyorum demek için. Genelde büyük araçlar öyle yapıyor. Ay konuşamıyorum daha fazla. Bugün yolumuz hep böyle in çık. O sorun değil de güneş gerçekten fena yakıyor ya. Şurada biraz mola vereceğim. Ah. Ay, sabahtan beri gördüğüm tek gölgelik. Tam mola vermeklik bir yer. Şuraya. Ah. Şurada biraz duralım. Bizimkiler görünüyor. Din kadarını söyle.
Hayır, tam net bir bakayım gene. <laughs>
Van bize Ali Cenap olur mu dersin?
Ali Cenap.
Cevap ver.
Olacak tabii ki.
<laughs>
Van gönlü gözü bol, yüce gönüllü, cömert bir il olduğu için denizi olan yerler uygardır.
Aha.
Medenidir.
Aynen, insanları ılımandır.
Kesinlikle. Akdeniz, Akdeniz iklimi olduğu için.
İnsanları nasıl ılıman oluyor ya? İnsanları iklim mi? <laughs> Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne girdik. Van kedilerini görmeye gidiyoruz şu anda. Yalnız üniversite büyükmüş bayağı.
Olabilir.
<laughs> Uyuyorlar bir de. Oha bayağı var.
Bura bayağı şey ya, orijinal yani. Ve ben içeri girilebiliyor diye biliyorum.
Şuraya.
Ha, veya dışarıda varsa başka.
Gözlerini merak ediyorum.
Şey ziyaret beş dakika
Gözlere bak.
Sıcaktan bayılmışlar bunlar da.
Gözleri çok güzel ya. Baksana.
Bakayım mı gözlerine?
Renkli iki renk.
Van kedileri başka bir şekilde mi çağrılıyor acaba?
Bunlar muhtemelen ilgiden artık şey yapmış.
Evet.
Oo, bıkmışlar insandan yani.
Aa, bu mavi, bu sarı. Öbürü yeşil maviydi.
Evet, aynen.
Nasıl ya? Aynı değil mi hepsi?
Demek ki farklı olabiliyor.
Ne güzelsin ya sen.
Vallahi bunlar ilgiden artık ne kadar bıkmışlarsa hiç bakmıyorlar, bakmıyorlar bile.
Evet. Bayılmışlar. <laughs> Şehir merkezine geldik. Bir pansiyon ayarladık. Orada kalacağız bugün. Şu an oraya gidiyoruz. Pansiyona yerleşeceğiz. Daha sonra bisikletleri bırakıp şehri gezeceğiz. Muhtemelen yürüyerek gezeceğiz. Seni de çekiyorum. Buradan da görüyorum. Yani hayatımda tek makyaj videosu çekiyorum. Onu da turda <laughs> çekiyorum. Bu kadardı benim makyajım. Şimdi Van sokaklarında çılgınca bir eğlenceye gidiyoruz.
Geceleri ne yapacağız?
Gecelerini akacağız. Et yiyeceğiz mesela. <laughs>
Kaybolduk bu Van sokaklarında. Nereden?
Harita sende. Bak burası tanıdık geldi bana.
Ya evet, olması gereken bu yani. Ne bileyim, bir turcu geçiyor yanından, ben dururum mesela. Hı? Ne? Hani nereye gidiyorsun, var mı bir şeye ihtiyacın? Bak dün dediğim yer burasıydı işte. on saat dolandırdın bizi. Neyse arkadaşlar, şikayetçi değilim o kadar ya.
Ha, bence de
<laughs> yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş. Sedat'la Volkan'ın yanından ayrıldık şu an. Van'dayız. Otogara doğru gidiyoruz. Tur bitti. Yani bu tur bitti. Gelsene yanıma.
Birazdan sağa gidelim. Ben geçeyim.
Tamam, sen önden geç. Yani bir yandan tura çok doyduk. Bir yandan da hala açız. Tamam, gördün mü? O yüzden bir yandan mutluyuz. Hop, bak video çekerken virajı döndüm, görüyor musun? <laughs> Bir yandan mutluyuz, bir yandan da üzgünüz. Böyle. Evet. Tamam. Otogarda çetin bir savaş bizi bekliyor şimdi. Bakalım bisikletleri alabilecek miyiz? Sol değil miydi? Ha.
Solda tamam geç bana.
Öyle alacaksın yolu, beklemeyeceksin. <laughs>
Diğer tarafta var mı?
Düşüncelerini alayım tur için.
Vallahi düşüncelerim çok güzel ama maalesef bitti.
Senin için bitmedi canım.
Ne yapacağım şimdi, ben tek başına alıştım yani size.
<laughs>
Benim için zor.
Evet hocam, düşüncelerinizi alayım.
Aa, merhabalar. Düşüncelerim genel itibariyle güzel, olumlu yönde. Tekrar yapmak isteyeceğim bir yolculuk bir arada ekip olarak. Tabii bazı şeyler yarım kalıyor.
Çok duygusal bir konuşma oldu ama bu ya. <laughs>
Maalesef öyle. Belki kısa olduğu için mi güzeldi, güzel olduğu için mi kısaydı bilinmez.
Evet.
Onu yolda düşüneceğiz artık.
Pekala.
Senin düşüncelerin nasıl?
Ha.
Ha.
Şey, <laughs> benim düşüncelerim, ben yolda çok anlattım zaten ama benim düşüncelerim çok güzeldi tur. Zaten kamerayı da düzgün tutarsa arkadaşım daha <laughs> güzel olacak her şey. Tur çok güzeldi. Zaten güzel olacağını biliyordum ama bu kadar güzel olacağını tahmin edemiyordum.
Üç gün. Senle üç gün sürdük.
Üç güncük ya ama böyle üç ay gibi şey var, anı var. Güzeldi. Ama şu an gidiyoruz ya, ben de üzgünüm.
İyice otobüse binerken ağlar mıyız?
Ağlayacağım.
<laughs>
<laughs> Yok. Şimdi Barış'ın yanına gittiğim için, tura devam ettiğim için biraz onun da bir ayrı heyecanı, o da ayrı olacak.
Onun da ayrı bir heyecanı. Sedat, Sedat ağlar.
Ben çok duygusal bir insanım.
Sedat, sen ağlayacaksın.
Duygularım, duygularımı gizlerim.
Sen buradan başladın sanki biraz.
Duygularımı gizlerim ama yani.
<laughs> Yok, sonra belki yakalayacağım ama.
Neyse bir yerlerde devam edeceğiz yine tura. Bitmedi.
Evet.
Gel gel gel.
Görüşmek üzere.